TEKİRDAĞ'DA seyir halindeki bir motosiklet sürücüsü fark edemediği önündeki otomobile arkadan çarparak yola savruldu. Vücudunda kırıklar oluşan sürücü kaskı sayesinde ölümden döndü. Sahil yolu Atatürk Bulvarı üzerinde meydana gelen kazada motoru ile bulvar üzerinde ilerleyen Halil Eren isimli sürücü, yol kenarında bekleyen motorculara selam verdiği esnada önünde seyir halinde bulunan Abdullah Ergün idaresindeki otomobili fark edemeyerek otomobile arkadan çarptı. Kazada bacağında kırıklar oluşan Eren'in yardımına ilk olarak yol kenarında mola veren motor sürücüleri koştu. Halil Eren, sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından Tekirdağ Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Eren'in sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken bir süre trafiğe kapatılan yol, yaralı gencin ambulansa konulmasının ardından yeniden trafiğe açıldı.